Bu dersimizde seçtiğiniz video kamerada kare hızı nedir ve kare hızı hangi düzeylerde olmalıdır konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle videolar arka arkaya oynatılan e, fotoğraflar olarak nitelendirebiliriz basit anlamda. E, örneğin yirmi dört F P S hızında video çeken bir video kamera bir saniyede yirmi dört adet fotoğraf çeker ve bu to-, bu fotoğrafları arka arkaya birleştirerek size, e, video oluşturmuş olur ki en basit anlatımla budur. E, bir saniyede çektiği fotoğraf sayısı diyebiliriz ki fotoğraf olarak, e, fotoğraf makinesindeki kullanılan bir mantıkla fotoğraf çekmez. Yani bir saniyede yirmi dört tane ekran yakalayan bir, e, makinenin F P S hızı, yani bir saniyedeki kare sayısı yirmi dört diyebiliriz. otuz F P S, e, elli F P S ve altmış F P S gibi alternatifler bulunuyor orta düzeydeki video kameralarda. altmış F P S'lik bir, yani altmış kare çekimi yapan bir makinede bir saniyede altmış kare yakalayacaktır. Bu sebeple altmış kare yakması, yakalaması demek bir saniyedeki harcadığı, e, hızla ilgili bir konu. Örneğin ihtiyacınız olan kare hızı yirmi dört otuz civarları kare hızı her halükarda işinizi görecektir ki zaten standart olarak makineler bu hızlarda çekim yapmaktadır. Yani kare hızlarında dikkat etmeniz gereken herhangi bir nokta yok. Bütün video kameralar, e, yirmi dört otuz F P S arası, hatta otuz F P S, e, yani bir saniyede otuz kare, e, çekecek şekilde ka-, videolarınızı oluşturur. Kare hızının artması demek videolarınızın kalitesinin artması anlamına gelmiyor. Sadece, e, videoların içerisindeki saniyeler arasındaki ayrıntıyı ancak artırabilir. Bunun dışında yani akıcılığı artırabilir. Çok hızlı, e, animasyonları ya da bir bisikletliği veya spor yayınlarını çektiğinizde, e, altmış kare çekmesi sizin için, e, akıcı görüntüleri net bir şekilde elde etmenizi sağlayacaktır. Bu sebeple sadece bu tip çekimlerde, e, F P S, yani bir saniyede çekmesi gereken kare sayısı sizin için önemli olur. otuz burada normal olarak kullanabileceğimiz bir değer ki aldığınız neredeki bütün, neredeyse bütün kameralar otuz F P S, e, çekim yapar. Bunun dışında sinematik çekim dediğimiz saniyede yirmi dört karelik çekimlerde, e, yapan makineler var. Yani mak-, alacağınız makinenin profesyonelliğine göre yirmi dört, otuz, elli ve altmış, e, e, P gibi çekimleri, e, rahatlıkla yapabilir ki bunları aynı anda yapan, e, makineler de, e, fazlasıyla piyasada var. Fakat, e, otuzun dışına çıktı, çıkan alternatiflerde haliyle fiyat özelliği ve kalite özelliği yukarı doğru çıkmaktadır. Toparlayacak olursak kare hızı sizin dikkat etmeniz gereken bir hız değil eğer, e, günlük kullanımlar için bir video kamera almayı düşünmüyorsanız. E, kısa film gibi şeyler çekmeye çalışıyorsanız, yani bu işi biraz daha profesyonel düzeye taşımak istediğinizde kare hızı sizin için önemli olabilir. Bu sebeple kaliteyi, ma-, video kameranın özelliklerini ve kalitesini biraz daha artırmanız gerekecek.